Selamlar gençler, ben Sercan Hocanız, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle 5. sınıf İngilizce 2. dönem 2. yazılı sorularını çözeceğim. Daha önceden beni izlediyseniz görmüşsünüzdür. Yazılarınızda ya aynı sorular ya da çok yakın sorular çıkmıştır ve birçoğunuz çok yüksek notlar almışsınız. Yorumlarda da bunu gördüm. Umarım bu yazılıda da öyle olur gençler. Muhteşem sorular hazırladım sizler için. Böyle sınavınızda tıpatıp birebir aynısı da çıkabilir ya da çok yakın sorular da çıkabilir. O yüzden videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Çünkü bu videoda hem yazılıyı hem dinlemeyi hem de konuşmayı hepsini bir arada vereceğim. Hiçbir şey kaçırmayacaksınız. Ayrıca güzel bir haber daha. Bu videonun yanına hemen arkasından bir tane ekstra alternatif bir video daha yayınlayacağım. Böylelikle daha farklı senaryolar, daha farklı sorular göreceksiniz ve eminim İngilizceden bu iki videoyu izlerseniz yüzünüzü alacaksınız. Umarım öyle olur. Bütün bunları yaparken sizlerden minnak bir ricam var. O da videoya like atıp kanala abone olmanız. Artık bu senenin son yazılısı, seneye 6. sınıf oluyorsunuz. Ben de tabii yine seneye de 6. sınıf hem konu anlatımları hem de yazılı videolarını sizlerle paylaşacağım. İngilizceyi hep beraber harika bir şekilde halledeceğiz gençler. Daha fazla gevezelik yapmayalım değil mi? Hadi hemen soru çözümlerimize geçelim. Evet, 5. sınıf İngilizce 2. dönem 2. yazılı soruları gençler. Önce dediğim gibi yazılarla başlayacağım. Daha sonra dinlemeyi vereceğim. En sonunda da konuşma sorularını nasıl yapacaksınız biraz üzerinden konuşup videoyu halledeceğiz. Lütfen hemen kapatmayın. Benimle beraber soruları siz de çözün. Sonuna kadar da videoyu izleyin. Büyük bir faydasını göreceksiniz. Birinci sorumuzla başlayalım hemen. Read the text below and fill in the table demiş. Bakın burada bir parçamız var. Parçayı okuyun. Sonra da buradaki tabloyu doldurun diyor. Tabloya önce baktığımızda kelimeler var. Bilmeniz gereken kelimeler. Lütfen bilmiyorsanız bilin ve yazın, not alın. Illness hastalık demek. Feeling his, düşün, nasıl hissediyorsun? Suggestion da gençler tavsiye, öneri demekti. Hemen bakalım. Sophia has a headache and a runny nose today demiş. Headache baş ağrısı demekti. Sophia'nın baş ağrısı var ve runny nose'da neydi? Burun akıntısı. Burun akıntısı var bugün. She feels very weak. Buradaki weak ne demek gençler? Zayıf demek, güçsüz demek. Çok zayıf, güçsüz hissediyor. And can't go to school ve okula gidemez. She should drink plenty of water and get some sleep demiş. Fazla su içmeli ve biraz uyumalı demiş gençler. Şimdi buna göre Sophia'nın illness yani hastalığı ne arkadaşlar? Hem headache hem de runny nose değil mi? O halde hastalığa ne diyebiliriz? She has a headache and a runny nose diye söyleyebilirsiniz gençler. İsterseniz bu şekilde tam bir cümle kurun ya da direkt buraya she has a değil de sadece headache ve runny nose diye yazarsanız da yine tam puanınızı alırsınız. Feeling, nasıl hissediyor Sofia arkadaşlar? Bakın onu da şurada söylüyor değil mi? She feels very weak And can't go to school. Çok zayıf hissediyormuş. O cümleyi aynı buraya yazıyorsunuz. She feels very weak diye yazıyorsunuz gençler ve bu kadar. Daha sonra suggestion. Öneri olarak ne yapması gerekiyordu? Onu da should ile söylüyorduk değil mi önerilerimizi? Şunu yapmalısın, bunu yapmalısın gibisinden. She should drink plenty of water and get some sleep. Bakın bu cümlenin aynısını buraya yazacaksınız. Ne yazıyoruz yani? She should drink plenty of water and get some sleep diye buraya yazdık gençler ve böylelikle ilk sorumuzu hallettik. Umarım siz de benim yine beraber çözüp hepsini doğru yapmışsınızdır. İkinci sorumuza geldik. Look at the poster, read the information and answer the question demiş gençler. Burada bakın bir posterimiz var. Diyor ki bu postere bakın, posterdeki bilgileri okuyun, daha sonra da soruları cevaplayın. Postere baktığımızda Magic Adventure diye bir film varmış. It's on TV on May 19th at 6:30. 19 Mayıs 6.30'da neymiş? Televizyonda verilecekmiş. It's a fantastic movie. Bir fantastik filmmiş. Don't miss it. Sakın kaçırmayın demiş. Buna göre birinci sorumuz ne diyor? What is the name of the movie? Name of the movie filmin adı demekti değil mi? Filmin adı nedir? Filmin adı neydi bakın? Magic Adventure. O halde birinci soruyu hemen Magic Adventure diye yazdık. It's the Magic Adventure da diyebilirsiniz gençler. Sadece Magic Adventure yazmanız da yeterli olur. What kind of movie is it? Burada da türünü soruyor değil mi? What kind of tür sorardı bize. Ne tür bir filmdir? Türünü de bakın şurada söylüyordu değil mi? Fantastic movie diyordu. İkiye de ne diyeceğiz? It's a fantastic movie diye yazıyoruz ve ikinci soruyu da hallediyoruz. Üçüncüsü when is the movie on demiş. Bakın when bize ne zaman sorusunu soruyordu. Yani tarih soruyordu. Film ne zaman diyor. Hangi tarihte? Ne zamandı? Bakın May 19 yani 19 Mayıs'taymış. Buna da it's on May 19 diye söylüyoruz gençler. Ve son olarak what time is the movie? What time da bize saati sorardı değil mi? Filmin saati neymiş? O da bakın 6:30 p.m. Saat akşam 6.30'daymış. E halde buna da diyoruz ki it's at 6:30 p.m. diye yazıyoruz gençler. Şunu unutmayın, saatleri yazarken bakın saatlerin önüne at koydum. Tarihleri yazarken de tarihlerin önüne de yani günlerin önüne de on diye yazıyorduk gençler. Bunu da lütfen unutmayın. Böylelikle ikinci soruyu da hallediyoruz. Ve geliyoruz üçüncü sorumuza. Read the invitation card and answer the question. Bakın burada bir davetiye kartımız var. Kartı okuyun, sonra da soruları cevaplayın demiş. Karta baktığımızda you are invited. Sen davetlisin. Join us to celebrate Emma's 11th birthday.
Emma'nın 11. yaş gününü kutlamak için bize katılın. Venue, yer neresiymiş? Green Garden Restaurant. Green Garden Restaurant'da olacakmış. Time 6:30 p.m. Saat 6:30'da olacakmış. Date, tarihte Friday, Cuma günü olacakmış. We look forward to celebrating with you. Sizinle kutlamayı dört gözle bekliyoruz. Love, sevgiler, Emma's family. Emma'nın ailesi bu davetiye kartını göndermiş. Şimdi buna göre sorularımız. Birinci sorumuz how old is Emma? Emma kaç yaşında? Bakın onu şurada anlıyorduk değil mi? 11. doğum günü partisi olduğuna göre Emma 11 yaşında gençler. O halde buraya she is 11 deriz ya da she is 11 years old diye de söyleyebiliriz ama bu şekilde söylemeniz yeterli olacaktır. 11'ı yazıyla da yazabilirsiniz bu arada. İkinci sorumuz where is the party? Where de bize nerede sorusunu soruyordu. Parti nerede? Bakın onu şurada konumunu bilmemiz lazım. Neredeydi? Green Garden Restaurant'taydı gençler. O halde buraya it's at the Green Garden Restaurant diye yazıyoruz. Buraya direkt Green Garden Restaurant da yazsanız cevaba, yani şu ilk kısmı yazmasanız da yine tam puanınızı alırsınız bu arada. Üçüncü sorumuz what time does the party start? What time bize ne sorardı? What time da saat sorardı değil mi? Saatimiz neredeymiş? Bakın 6:30'da. O halde it's, saatlerin önüne at koymayı unutmayın lütfen. 6:30 p.m. diye yine yazdım buraya. Ve son olarak what type of party is it demiş. Parti ne tür bir parti? Doğum gününü kutluyorsa bir birthday, yani doğum günü partisidir değil mi? O halde buna da yine it's a birthday party diye yazıyoruz gençler ve üçüncü sorumuzu da kolaylıkla halletmiş oluyoruz. Sizler de benimle beraber umarım çözüyorsunuzdur. Dördüncü soruya geldik. Read the text below and complete the sentences. Burada yine parçamız var. Parçayı okuyun diyor. Sonra da bu cümleleri doldurun demiş. Parçaya baktığımızda Mr. Green wants to plan a weekend sports event for his students. Mr. Green öğrencileri için hafta sonu bir spor etkinliği planlamak istiyormuş. He asks them about their favorite sports activities. Öğrencilerine favori spor aktivitelerini sormuş. Here are some of their preferences. Bunlar da onların bazı tercihleriymiş. Bakalım. Jack demiş ki Jack enjoys playing football. Jack futbol oynamayı seviyor. But he doesn't like swimming. Ama yüzmeyi sevmiyor. Lisa prefers tennis and cycling over team sports demiş. Lisa da tenis ve bisiklete binmeyi takım sporlarına tercih ediyormuş. Megan dislikes outdoor activities. Megan dışarıda dış mekan aktivitelerini sevmiyormuş. Bakın dislike var. So bu yüzden de she loves doing yoga in the gym. Bu yüzden de gym'de yani spor salonunda yoga yapmayı seviyormuş. Dışarıda spor yapmayı sevmiyormuş.
Ryan is passionate about water sports and his favorite is swimming demiş. Ryan bakın passionate burada tutkulu demek. Su sporlarına çok tutkuluymuş ve favorisi de yüzmekmiş gençler. Son olarak Emma likes playing basketball but doesn't enjoy running demiş. Emma basketbol oynamayı seviyor ama koşmayı sevmiyormuş. Şimdi buna göre blah blah enjoys water sports the most demiş. The most diyorsa gençler neydi? En çok demekti. Yani diyor ki nokta nokta kişi en çok su sporlarını seviyor. Su sporlarını kim seviyordu bakın? Ryan seviyordu değil mi? Su sporlarına tutkuluydu. En çok da favorisi de yüzmeydi. Bu durumda birincisi Ryan oluyor gençler. İkincisi Jack's favorite sport is blah blah. Jack'in favori sporu nokta noktadır diyor. Hemen Jack'e geldik. Jack'in favori sporu bakın neydi? Enjoys playing football but doesn't like swimming. Futbol oynamayı seviyor ama yüzmeyi sevmiyordu. Yani favori sporu neymiş? Futbolmuş. O halde ikinci boşluğumuza futbol yazıyoruz. Üçüncüsünde blah blah prefers activities with a racket demiş. Nokta nokta kişi raketli aktiviteleri seviyor demiş. Raketli aktiviteler hangileri de tenis oynanır değil mi? Raketli aktivitelerle. Bu da kimmiş bakın? Lisa'ymış. Ya onun dışında raketli sporlardan bahseden yoktu zaten. O yüzden 3'e Lisa diyoruz. Dördüncüsünde de blah blah doesn't like outdoor activities. Nokta nokta kişisi outdoor activities, dış mekan aktivitelerini sevmiyormuş. Kim sevmiyordu gençler? Bakın Megan sevmiyordu değil mi? Megan dislikes outdoor activities diyordu. O halde 4'e de Megan diyorum ve dördüncü sorumuzu da halletmiş oluyorum. Bence çok kolay, çok da güzel bir soru. Çıkma potansiyeli de çok yüksek. Beşinci sorumuza geldik. Yazılımımızın son sorusu gençler. Kazanımımızın da son sorusu aynı zamanda. Daha sonra dinlemeye geçeceğiz. Sonra konuşmaya geçeceğiz. Dediğim gibi bunun dışında alternatif bir video daha yayınlayacağım. Mutlaka onu da izleyin. Orada farklı soru türlerinde göreceksiniz. Beşinci sorumuzda diyor ki read the text below and fill in the blanks with the correct names. Bu parçayı okuyun diyor. Sonra da fotoğrafların altına doğru isimleri yazın demiş. Gayet güzel bir soru. Çıkma potansiyeli çok yüksek bir soru yine. Hemen sırayla gidelim. David is feeding the sheep and giving them water on his farm demiş. David bakın koyunları besliyor, koyunları, kuzuları besliyor ve onlara çiftliğinde su veriyor diyor. Kim besliyor arkadaşlar? Bakın koyun kuzuyu kim besliyor? Bakın dördüncüsünde besliyor değil mi? Koyunları burada görebiliyoruz. O halde dördüncü fotoğrafımız David'e aitmiş diyoruz ve altına David'i yazdık. Daha sonra Emma is cleaning the stable to make sure the horses are comfortable demiş. Burada stable ahır anlamında kullanılıyor gençler. Emma atların rahat etmesi için ahırı temizliyor diyor. Bu da nerede bakın atlar bakın üçüncü fotoğrafımızda şurada Emma da burada temizlik yapıyormuş. O halde üçüncü fotoğrafımızda Emma'ya aitmiş ve Emma yazıyoruz altını. Daha sonra Oliver is collecting fresh eggs from the chicken coop demiş. Oliver da ne yapıyormuş bakın taze yumurta topluyormuş gençler. Nerede topluyor bunu da birinci fotoğrafta gördüğünüz gibi topluyor. Bire de Oliver diye yazıyorum.
Ve son olarak Sofia is planting new vegetables for the upcoming season demiş. Gelecek sezon, yani gelecek mevsim için Sofia yeni sebzeler dikiyor, yetiştiriyor diyor arkadaşlar. Bu da nerede? Bakın burada Sofia'yı görüyoruz. Sebze dikiyor burada, bitkileri bakıyor. İkinci fotoğrafımıza da o halde Sofia diye yazıyorum ve böylelikle 5. sorumuzu ve yazılımızı da halletmiş oluyorum. Sizler bu şekilde benimle beraber hepsini doğru yaptıysanız kendi yazılınızda da 90 üzerinde almanız garanti gençler. Ve geldik listening, yani dinleme kısmına. Dinleme kısmında zorlanıyor musunuz bilmiyorum ama zorlanma potansiyeliniz var. Çünkü ilk defa bu sene siz bunlarla yapıyorsunuz ama eminim alışmışsınızdır yavaş yavaş. Genelde nasıl çıkıyordu gençler? İlk başta boşluk doldurma sorar öğretmenleriniz. Boşluğa hangi kelime gelecek diye. Daha sonra da eğer tekrar başka soru soracaksa da yine bu parçayı tekrar dinleyin ve soruları cevaplayın der. O parçayı da sizler dinleyerek anlamasanız bile birinci parçada boşlukları doldurduysanız sonra okuyarak da bunları yine yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Aynı dinleme metni sınavınızdan çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama örnek olarak bunu ben koydum. Umarım aynısı çıkar gençler. Burada Mrs. Edward'la Charles ve Mr. Edward konuşuyorlarmış. Birinci boşluğumuz should olması gerekiyor. İkinci boşluğumuz internet. Üçüncü boşluğumuz share. Dördüncü boşluğumuz social. Beşinci boşluğumuz homework. Altıncı boşluğumuzun da worry olması gerekiyor gençler. Umarım aynı parça sizde de çıkar ve rahatlıkla yapabilirsiniz. Listening sorusunun ikincisinde ise gençler öğretmenleriniz yine tekrar dinletir size. Tekrar dinleyin. Sonra da complete the correct as an example demiş. Burada bakın I can ve I can't var. I can neydi? Yapabildiğimiz şeylerdi. I can't de yapamadığımız şeylerdi. Burada işte o kişiler ya da sen ne yapabilirsin ya da ne yapamazsın, bunları yazman istenecek burada. Bunu yine diyelim dinleyerek anlayamıyorsan bile yukarıya gelip şurada parçayı okuyarak da şöyle görebilirsin. Burada 4 tane yazacaksın. Örneğin ben ne demişim bakın, I can use my social accounts, I can do research for my homework. Diğer tarafta da I can't share my personal information, I can't send photos or videos to people I don't know diye söyledim gençler. Bunları yazarsanız aynı parça çıkarsa tabii ki tam puanınızı buradan da alacaksınızdır. Ve geldik speaking, yani konuşma kısmına. Konuşmada nasıl gidiyor gençler? Fikirlerinizi nasıl gittiğini yorumlara yazın lütfen. Öğretmenleriniz nasıl soruyor? Sizler zorlanıyor musunuz, zorlanmıyor musunuz diye. Speaking'de biliyorsunuz öğretmenleriniz önceden zaten soru ya da konuları size verir. Bunlara çalışın gelin, konuşma yapacağım sizi der. İşte neler vardır burada mesela? Birincisi talk about your favorite movie. Favori filmin hakkında konuş. Favori filmin ne işte? My favorite movie is Harry Potter.
Harry Potter'ı söyledin. İşte ne tür bir film? It's a fantastic film. İşte fantastik bir film diye söyledin. Daha sonra oyuncularını söyleyeceksin. Stars, işte konusunu vesaire söyleyeceksin. Daha sonra talk about your next birthday party demiş. Gelecek doğum günü partisi hakkında konuş. Neler yapacaksın? Örneğin I will invite my friends. Arkadaşlarımı davet edeceğim. I will buy a huge cake. Büyük bir pasta alacağım. My family will buy me some gifts. Ailem bana bazı hediyeler alacak vesaire diye. Bunları Türkçe istersen böyle birkaç tane cümle Türkçe hazırlayıp daha sonra çeviriden ya da yapay zekadan bunları çevirerek de ezberleyip öğretmenin karşısına geçip söyleyebilirsiniz bu arada gençler. Üçüncüsü talk about your likes, dislikes, what you can do or can't do. İşte sevip sevmediğin şeyler, neleri yapabilirsin, neleri yapamazsın, bunlardan bahsediyor. Örneğin işte I like playing football but I dislike playing chess. Futbol oynamayı seviyorum ama satranç oynamayı sevmiyorum. I can play the guitar. Gitar çalabiliyorum but I can't paint ya da I can't draw pictures diye söyleyebilirsiniz gençler. Ve daha sonra da what are people, animals doing at the moment ve daha sonra size bir tane fotoğraf gösterebilir. O fotoğrafta da işte artık kim varsa, insan varsa ya da işte bir hayvan varsa ne yapıyor diye sorabilir. Örneğin bir insan vardır, koşuyordur. İşte bu ne yapıyor diye sorarsan öğretmenin, sen de dersin ki işte erkekse eğer örneğin he is running ya da she is running diye söylersin. Burada ipucu gençler at the moment diyor, şimdiki zamanı kullanacaksınız. Yani am is are artı fiile ing takısı getirecektiniz. Hatırlayın lütfen. Bir önceki yazılı sorularında vardı değil mi? Çocuk mesela yumurta topluyordu. He is collecting eggs diyorduk. Fresh eggs demiştik. Orada collecting ing almıştı. Is bu kullanılmıştı. Siz de yine am is are artı ing kullanarak bu tarz bir soruda cevap vereceksiniz. Umarım bu tarz sorular çıkar ve konuşmanızı da çok rahat halledebilirsiniz. Evet gençler, böylelikle yazılımızın sonuna geldik. Umarım buraya kadar izlemiş, her şeyle faydalanmışsınızdır. Umarım sınavınızda da aynı veya çok benzer sorular çıkar. Hiç zorlanmazsınız. Bunların dışında bir istek, bir sorunuz varsa elbette yorumlara gelin yazın. Hep birlikte cevaplayalım, hep birlikte tartışalım. Ayrıca yazılıdan sonra sorularınız nasıldı, benzer veya aynı sorular var mıydı yok muydu? Lütfen bunları da yazın gençler, merak ediyorum. Buraya kadar izledik, faydalandık. Ne yapıyorduk? Unutmadan like'ımızı atıyorduk. Bakın hemen şimdi like'ınızı atabilirsiniz. Ayrıca lütfen izleyip hemen geçmeyin. Biz daha buradayız. Siz daha 5. sınıfsınız. 12. sınıfa kadar ben video anlatıyorum, ders anlatıyorum. Çok faydasını göreceksiniz. O yüzden kaçırmamak için abone olun hemen. Abone olup bildirimleri de açın bence. Şimdiden destekler için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek yazılılarda hepinize başarılar diliyorum. İnşallah hepiniz 100 alırsınız. Hoşçakalın. Bye.